Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Mürsin ile ilgili yepyeni haberlerle geldim. Umarım beğenerek izlersiniz. Hande Erçel'in duş sonrası paylaşımına Kerem Bürsin'den ateşli yanıt geldi arkadaşlar. Mesaj üstüne mesaj yağdırdı. Artık evlilik teklifi edildi arkadaşlar. Hande Erçel'in duş sonrası paylaşımını Kerem Bürsin'den e, bakalım ateşli yanıtı geldi. Sosyal medya onları konuştu. Birlikte rol aldıkları dizideki jacuzzi sahnesiyle tepkisini uzun süre devam etmişti. Şimdi ise Hande Erçel'in Kerem Bürsin aşkı yaşadıkları iddiası magazini gündemden düşmüyor. Estetik sonrası değişimiyle dikkat çeken Hande Erçel Kuştan sonra yeğeniyle ailem mavi ile fotoğrafını çekmiş. Sosyal medyada e, hesabında paylaşmıştık. Kısa süreden yorum yağmuru tutulmuştu arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.